Kayra, bu hikayeleri dinledikçe içindeki merak daha da büyümüş ve Kırmızı Orman'ı bulmak için sabırsızlanmaya başlamıştı. Bir gün, pusulasını eline alarak macerasına çıkmaya karar verdi. Yola çıktığında etrafındaki her şeyin değiştiğini fark etti. Ağaçlar daha yeşil, kuşlar daha neşeli şarkılar söylüyordu. Yol boyunca birçok engelle karşılaşan Kayra, pes etmeyip ilerlemeye devam etti. Sonunda, pusulasının gösterdiği yere varmıştı. Bir anda etrafı kırmızı renge bürünen bir ormanla karşılaştı. Kayra, bu büyülü manzaraya hayran kaldı ve içindeki heyecanı hissetti. Ormana adım attığında, dedesinin anlattığı gibi konuşan hayvanlarla karşılaştı. Kuşlar melodik bir şekilde şarkı söylüyor, tavşanlar sevimli bir şekilde zıplıyordu. Kayra, büyülü ağaçları görmek için daha da ilerledi. Ağaçlar, yemyeşil yapraklarıyla dans ediyor, melodik bir şekilde hışırdıyordu. Kayra, bu büyülü dünyada kendini kaybetmiş hissediyordu. Ancak, dedesinin söylediği gibi en cesur ve en iyi kalpli insanların oraya ulaşabileceğini hatırladı. Cesareti ve iyi kalbiyle, ormanda kaybolmaktan korkmadan ilerlemeye devam etti. Derinlere doğru ilerledikçe, Kayra'nın karşısına bir şelale çıktı. Şelalenin suyu kırmızı renkteydi ve büyülü bir ışıltıyla parlıyordu. Kayra, suyun yanına oturdu ve içindeki huzuru hissetti. O an, dedesinin anlattığı hayvanların ve ağaçların ne kadar doğru olduğunu anladı. Kırmızı Orman, Kayra için bir sır değil, aynı zamanda bir öğretmen olmuştu. Ormanda geçirdiği zaman boyunca, doğanın güzelliğini ve insanların içindeki cesareti keşfetmişti. Artık geri dönmek istemiyordu, çünkü Kırmızı Orman ona sonsuz ilham veriyordu. Kayra, pusulasını cebine koyarak ormanda daha fazla vakit geçirmeye karar verdi. İçindeki maceraperest ruh, daha birçok gizemi keşfetmek için onu yönlendirecekti. Ve belki bir gün, Kırmızı Orman'da kendi hikayesini yazacaktı.